Evet. Güzel bir vantuz balığı geldi yine. Şöyle göstereyim. Böyle tavana yapışır. Doğası gereği geri çektiği, bakın şu an geri çekiyorum, vantuzu kurtulmuyor ama ileri ittiğinde kurtuluyor. Bu da yapıştığı balık hızlı da gitse ondan kurtulmaz.
Geri çektiğinde mi kurtuluyor?
Sadece kendi istediği zaman balıktan kurtulur. Böyle. Böyle gayet de kuvvetli bir vantuzu var. Çekiyorum, hafifçe gelmiyor ama ileri ittirdiğimde böyle kurtuluyor. Vantuzu da bu şekilde. Böyle güzel, yakışıklı bir hayvan. Şimdi bunu öldürmeden geri salacağız. Şuraya da yapıştıralım.
Ya küçük ben de diyeyim ya.
Burası biraz yatsı olduğu için pek yapışmadı.
Neyse al yemlik bal.
Geri salalım.
Oo, nereye takıldı?
Gitti. Bir tane de ufak bir şey geldi.
Cengiz Bey.